Arkadaşlar, bugün tablet gezdirme videosu yapıyoruz. Ee, bekletmeden başlamak istiyorum. Bu arada oyunum <laughs> çok tanıtmayacağım. Çünkü çok uzun sürer. Videom biraz kısa olmasını istiyorum. O yüzden durduracağım birkaç sefer. Hemen ilk oyunumuza girelim. Girdik arkadaşlar. Evet. Açılıyor. Şuraya basıyoruz. Sonra şuraya basıyoruz. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Şuradan başlaya bastık. Birazdan başlar. Evet. Oo. Evet arkadaşlar. Başlayacağız. Arkadaşlar. Oradan ne seçsek? Şunu seçiyorum arkadaşlar. Başla diyoruz. Evet. Açıl artık. Süre varmış arkadaşlar. Süre bitsin hemen istiyorum. Arkadaşlar süre az kaldı. iki, bir, sıfır. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Neredeler? Evet.
Aha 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 aha. Yüzünde aha.
Gel şunları. Yeniyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada nasıl oynuyorum yorumlara yazın.
Evet. Yorumlara yazın nasıl oynuyorum diye. Ve şuradan. Bir kere bile ölmedim şu ana kadar. Evet, çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Şunu yen. Nasıl ölüyorum ya? Bir kere öldüm arkadaşlar. Gel. Geldim. Evet.
Aa tamam, biz
Ama ve bir şey yok. Evet arkadaşlar, yeniyoruz.
Elif gel sana dedim bir tane daha
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan. Yanlışlıkla yaptım. Evet. Gel. Bu arada videoma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bakın bir milyon abone olmak istiyorum. bir milyon abone plaketi almak istiyorum. bir milyon abone plaketi alırsam bu oyundan size Brawl Stars oyununu bilenlere ve Brawl Stars oyununda olanlara istediği zaman istediği karakter çıksın. Benim videoma yüz milyon, yüz milyar beğeni gelirse, yok beğeni diyorum, abone gelirse. Bakın yüz milyon abone plaketi istiyorum. Lütfen abone olun ya. Daha çok az aboneyim. Arkadaşlar lütfen abone olun kanalıma, kanalıma. Yoksa Brawl Stars'ta istediğiniz karakter çıkar. İnşallah. Amin. Evet. Evet. Oh. Öldüm. Öldüm.
Yeniyoruz. Ama canım da çok az. Öldük. Nasıl oynuyorum ya? Bence çok kötü. Hepsini ben öldürdüm galiba. Birini o da öldürmüş olabilir. Evet arkadaşlar. Kaç. Canım çok az. Kaçın. Şunu dövüşeceğim. Kaçın. Eh. Eh. Ah. Ah. Bir milyon abone plaketi için bu videoda çok güzel oynayacağım.
Video çekmiyordum.
Arkadaşlar özür dilerim. Ya. Ya. Bir milyon abone plaketi alır. Bir milyon abone olursam Brawl Stars'ta kişilere söylemiştim, pardon bunu. Bakın. Ya bu karakterler neden bu kadar güçlü?
Çünkü Enis güçsüz arkadaşlar. Ha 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 ha.
Hayır. Bak şimdi abla. Ben güçsüz değilim. Gerçi biraz güçsüzüm. Final mi? Yok, final bile değil. Oyun bitti. Arkadaşlar. Oh be. Arkadaşlar başka oyuna gidiyoruz. Şuradan hangi oyuna geçsek? Hangi oyuna, hangi oyuna, hangi oyuna? Neyse, burada videomuz bitsin. Bir milyon abone olun. Herkese görüşürüz. Bay bay.